Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi biraz inceledim. Malum momentum çok yüksek. Daha aşağı çekebilir miyiz diye. Orijinal plan neyse ona sadık kalmaya karar verdim. Daha önce yayınlamış olduğumuz gibi hayal dünyasında arkadaşlar kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu bahsettiğimiz bölgelerde maliyetlenmemizi yapalım. Fakat şunu da söyleyeyim, büyük ihtimalle yarın 5200'ün altında bir kapanış gelecektir. Bir ihtimal 5200'den buraya sekip asıl dalgayı buraya, yani 5380'lere kadar yükselip ondan sonra burada, yani 5000 puanda bu düzeltme hareketinin sonuna gelebiliriz. Bir opsiyon bu. İkinci opsiyon direkt aşağıya devam edebiliriz. O durumda da şuradan çok küçük bir yukarı hareketle alt kanala kadar gelebiliriz. Ya da buraya gap atabiliriz, kuyruk atabiliriz. Hangisinin gerçekleşeceğini göreceğiz. Her durumda işlem hazırlığı, hafta sonu yaptığımız videodaki işlem hazırlığına uygun şekilde plana sadık kalarak hareket etmeye devam edeceğiz. Faiz toplantısından sonra eğer ki vaziyet çok kötü olursa, çok agresif bir faiz arttırımı gelirse dibimizin 4400 puan olduğunu ve burada bu alımları yaparak bu risklere girdiğinizi unutmayın arkadaşlar. Bir kez daha söylemek istiyorum. Endeksteki %15'lik bir düşüş elinizdeki senetlerde aşağı yukarı %25, %30 arası bir düşüşe tekabül eder. Eğer kısa süreli, yani işte atıyorum bir hafta, iki hafta, üç hafta sonra ihtiyacınız olacak bir parayla alışveriş yapıyorsanız, gerektiğinde uzun vadeli kalamayacaksanız pozisyonda lütfen bu riskleri değerlendirin ve paranızı borsada bulundurmayın diye tavsiye ediyorum. Yani içeride kalmamız gerekebilir. Şu anda bir yükseliş trendinin başındayız. Ve bunun konfirme olup olmayacağını bilmiyoruz. Evet, bu uyarıyı yaptıktan sonra gelelim. Bugünkü konumuz biraz sizden gelenler olsun arkadaşlar.
Yorumlarınızı okuyalım. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burada emeğine sağlık, teşekkür ederim ya da işte bir böyle işaret bile bırakmış olsanız sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çünkü burada yaptığınız yorumlar kanalımızın daha fazla kullanıcıya ulaşmasına, yani bir harf bile yazsanız buraya daha fazla kullanıcıya ulaşmasına aracılık ediyor. O yüzden bu şekilde olan yorumların hepsine önceden topluca teşekkür ediyorum. Ve sorularınıza bakalım biraz. Hisse bazında dediğiniz bölgelere yaklaşmadı. Bakalım hisse bazında dediğimiz bölgelere yaklaşmamış mı? Mesela Kozal'dan bahsetmiştik. Neden? Yaklaşmış. Neredeydi bizim preposition olan şeylerimiz? Niye yaklaşmış işte? 19-20. ODAŞ bugün yükseldi arkadaşlar. Aksen yüzünden. Aksen biliyorsunuz endeksten çıkartıldı. Evet. Bu hatta gelmiş mesela Aselsan 50 lira demiştik. 50 liraya gelmiş. Oyak Çimento 35 lira demiştik. 38 liraya gelmiş. Yani endeksteki düşüş sürerse bizim söylediğimiz yerlerin altına bile gelir yani arkadaşlar. Sasa da yaklaşmış. Şişe de yaklaşmış. 40 lira, 38 lira. Vestel'e bakalım. 43 lira demişiz. 46 lira. O da yaklaşmış. Yaklaşmış arkadaşlar yani. Daha gelmemiş tabii ki yani ama zaten ilk maliyetlenme bölgemiz. Büyük ihtimalle bunların altında görecektir yani. Teknosa ne yapmış bakalım. Evet, Teknosa gelmiş bile neredeyse 16.24 olabilir yani. Türk Traktör ne yapmış? Evet, bu biraz gelmemiş. Bir de ODAŞ gelmemiştir. Çünkü bugün ODAŞ'ta Aksan çıkartılınca ODAŞ'ta bir şey oldu. Tuttular yani. Onda da ne demiştik? 5.84, 6.63. Bakalım gelir belki yani. Bakarız. Evet. İkinci şeye geçelim yorumlara. Evet, soru. Babalar gününüz sizin de kutlu olsun. Aksan çıkarıldı, yerine Astor alındı. Arkadaşlar bu Astor'la ilgili bizim zaten şeyimiz var. Evet. Şuradan kanalı açalım. Astor'la ilgili bizim zaten yayınlamış olduğumuz şeyler var. Astor'da biz uzun vadeli kalacağımızı söylemiştik. Astor'un çok iyi bir halka arz olduğunu söylemiştik. Dinleyelim beraber.
Sesini açalım.
İhtiyaç duymadım. Bu Astor'un halka arzında yüklü gireceğim. Oransal dağıtım. Tavan bozduğu yerde alıcı olacağım. Çok uzun vadeli tutacağım. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, birçok yerde analizi olduğu için uzun uzun anlatmaya ihtiyaç duymadım. Bu Astor'un halka arzında yüklü gireceğim. Oransal dağıtım. Tavan bozduğu yerde alıcı olacağım. Çok uzun vadeli tut. Evet.
Evet, ne zaman yayınlamışız arkadaşlar bunu? Halka arzından önce, yani 30 Aralık'ta yayınlamışız. Bu senette uzun vadeli tutucu olacağımı söylemiştim yani. Alfas da aynı şekilde. Miatek de iyi bir kağıt arkadaşlar. Fakat konsolide oluyor. Gesan. Gesan da primli bir kağıt arkadaşlar. Artık yani Gesan'a bu saatten sonra girilir mi bilmiyorum. Gesan sahibini çok zengin etti. Çok memnun etti. Fakat yani artık yavaş yavaş primledi. Alfas ve Astor'u beğeniyorum buradan. Evet, bakalım. Gerekirse bir ikinci bölümde çekeriz arkadaşlar. Yavaş yavaş bakalım. Europower. Arkadaşlar bu Europower'ı kaçıncı kez söyledim bilmiyorum. Bunda bir grup var. Aslına bakarsanız Alfas'ta da bir grup var. Fakat o biraz daha farklı. Bunda da bir grup var. Ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Yani Europower konusunda yorum yapmak istemiyorum. Taşımıyorum bu senede. Almadım. Alanlara iyi para kazandırdı. Fakat bir şey söylemek istemiyorum bu senetle ilgili. Astor'u beğeniyoruz. Astor 30 endeksine girer arkadaşlar. Uzun vadede. Evet, Z-Gold satılması mantıklı mı? Altın fiyatı biliyorsunuz dolara endeksli. Z-Gold satılması mantıklı arkadaşlar. Çünkü dolar muhtemelen 22.20'ye kadar çekilecektir. Bu arada Önder Bey'e ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Kendisi bizim en iyi destekçilerimizden bir tanesi. Neredeyse her videomuzun altına bizi motive edici yorumlar yazıyor. Kendisine buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Güzel yorumları için. Evet, psikolojiyi yönetemiyoruz. Zaten bu olayın %90'ı psikoloji.
Evet, salladığımı düşünen çok fazla insan var arkadaşlar. Fakat bu burada yayınlamış olduğumuz fikirler ya da videolar biliyorsunuz tarihi olan şeyler. Yani bizim bunları sonradan değiştirmek gibi şansımız da yok. Mesela şunu yayınladığımız zaman, tamam mı? Hangi tarihte yayınladığımız, ne zaman işlemi kapattığımız, ne zaman açtığımız, nerede stop olduğumuz her şey yazıyor. O yüzden sallamak gibi bir şansımız da yok. Yanılıyorsak da yanılıyoruz. Yanılmadığımızı da söylemiyorum arkadaşlar. Yanılıyoruz bazen. Mesela Burva'da stop olduk. Dünya gitti yani. Kontrolmatik durumu nedir? Kontrolmatik çok güzel bir hisse. Uzun vadede de çok iyi olacak bir hisse. Bununla yakından ilgilenen bir arkadaşım var. Bu senetle. Kendisi çok memnun. Evet. Konsolidasyonunu tamamlamış. Artık yavaş yavaş primlenir. Fakat şeydeki gibi beklemeyin arkadaşlar yani. Şuradaki gibi beklemeyin. Yani şöyle bir %600 daha gider diyemiyorum bu senet için. Yani çok mümkün gözükmüyor, onu söyleyebilirim. Artık bundan sonra mantıklı bir şekilde yükselecektir. Fakat yani şuralardaki gibi bir şey beklemeyin arkadaşlar. 11 liradan 200 liraya 20 kat gitmiş. 200 liradan 4000 liraya ancak 4 senede 5 senede falan gidebilir. Dolar cinsinden de bakalım. İnceleyelim. Evet. 66 centten 12 dolar. Yani muhtemelen 2 dolar 70 sentlere kadar da gerileyebilir. Yani alıcı olacaksanız bunu da bir şey yapalım. Evet, 2 dolar 70 çok az söylemişiz arkadaşlar. 3.87'lere falan gelebilir yani. Ama zaten şurada konsolidasyonunu bitirmiş gibi gözüküyor. Yani buradan 100 dolara gider mi? Bir şey söylemek mümkün değil. İyi bir firma olduğunu biliyorum. Temeline de bakalım. Alemde.
Application error. Brüt kârı azalmış, esas faaliyet kârı azalmış. Hisse başına kâr 2.80, fiili dolaşım 41. Ödenmiş sermaye 200 milyon. Artık burada sermaye arttırımları gelir arkadaşlar. Çeyreklik net karı azalmış, FAVÖK'ü azalmış. Evet, yani artık böyle 20 kat 10 kat falan gitmez yani, onu söyleyebilirim. Bundan sonra durulacaktır. Hatta şöyle diyelim, o bahsetmiş olduğumuz 4 dolar 3 dolar 86 santlere gelebilir. Temel analizine bakarsanız. Evet. Vestel. Estağfurullah Önder Bey. Burcu Burva. Evet arkadaşlar, bazı kağıtlar bazı grupların elinde, buna yapacak bir şey yok. Tahtacılar var. Ama yani hani onların olmadığı bir düzen çok daha acımasız olabiliyor. Bunu da unutmayın. Bir senedin sahibinin olması her zaman iyidir. Yani çok büyük bir senedin sahibi olmaz. Mesela Koç Holding, Sabancı Holding gibi. Ona artık şirketin sahibi sahip çıkmalı. Tamam mı? Ama yani yan tahtalarda bir tahtacının olması her zaman iyidir arkadaşlar. Sadece o yani tahtasına girdiğiniz adamın kötü niyetli olmaması gerekiyor. Evet arkadaşlar, cepten izleyenler için söylüyorum. Videoyu açtığınız zaman şuradan ayarlar var. Buna tıklayıp kaliteyi 720p'ye getirirseniz görebilirsiniz. Kaç dakikamız kalmış? 5-6 dakikamız kalmış. Neredeyiz? Arkadaşlar dolarla ilgili düşüncemizi söyledik. 22.50'lere gelir. Oradan geri döner dedik. Şurada var şeyimiz. 22.50'ye gelir. Buradan geri döner dedik. Yani şurası.
Şöyle işaretleyelim. Bundan aşağısı olmaz. Fakat henüz şey beklemiyoruz. Devalüasyon koşusunu henüz beklemiyoruz. 11. ayda olursa, bir şeyleri düzeltemezlerse şu anda devalüasyon olması için bir sebep görmüyorum arkadaşlar. Yıl sonu dolar tahminim aynı. 35 lira. 30-35 lira arası. Hangi senet kaç birim olmalı? Eşit mi? Bunu kendiniz karar vermelisiniz arkadaşlar. Yani ben buradan size söylüyorum, yani eşit de dağıtabilirsiniz. Risk algınıza göre. Zaten hedef fiyatları verdiğinizde mesela bunun %200'lerde bir hedef fiyatı var. Şişenin %100'lerde bir hedef fiyatı var. Demek ki şişe daha az riskli. Yani hani bu aşağı giderse daha aşağı gidebilir. Bu aşağı giderse daha az aşağı gidebilir demektir. Yani aldığınız risk beklediğiniz getiri oranında yüksektir. Ona göre dağıtabilirsiniz. Ama ya burada artık siz karar vermelisiniz buna. <sighs> Evet. Eurobond potansiyeli olan şirketlere aynı süre beklemekten tabii ki daha kazançlıdır. Yani hissesini alacağınız bir şirketin Eurobond'unu alırsanız, bonosunu alırsanız daha çok para kazanırsınız arkadaşlar. %80 durumda yani. Çünkü yani o şirket borcunu daha iyi ödeyebilir. Sizin elinizdeki, yani şöyle düşünün. O şirket daha iyi duruma giderse hisse senetleri yükselir. Atıyorum 100 lirayken senet 200 lira olur. Aynı zamanda şirket daha iyi duruma geldiği için yeni çıkaracağı bonolara daha düşük faiz teklif edecektir ve sizin elinizdeki bononun değeri artacaktır. Yani evet, daha kazançlıdır. Fibonacci. Arkadaşlar Fibonacci bu işin en basit tarafı. Herhangi bir varlık grubu açalım. Gümüş açalım mesela. Ve geçmişten bir kısım alalım. Fibonacci bütün zaman dilimlerinde işler. Şimdi bakın. Bir hareket baştan sona burasıdır. Tamam mı? Yani burası bir kalem hareket. Öyle düşünün. Bir sonraki hareketin nereye geleceğini Fibonacci ile belirleyebilirsiniz. Şuradan en yüksek noktasından en düşük noktasına çekersiniz. Tamam mı? Şöyle. Büyütelim biraz bunu.
Genellikle %90 0.618'e geri gelir arkadaşlar. Tamam mı? Ve 0.618'den geri döner. Trend continuation denir buna. Bunun üzerine çıkması durumunda bile geri gelir. Fakat artık dip oluşumuna başlar. Tamam mı? Başka örneklerine bakabilirsiniz. Yani mesela şuraya bakalım. En düşük yerinden en yüksek yerini alıyoruz. Tamam mı? Şunu kaldıralım. Nereye geliyor? 0.68'e. Tamam mı? Ve bundan sonra tekrar yükseliyor, düşüyor. Ama yani bu hareket zaten burası. En son gerçekleşen hareketin tepesinden zirvesine bakabilirsiniz. Tamam mı? Ondan sonra yeni bir faz başlar. Evet, ikinci bir video daha çekelim sizden gelenlerle ilgili. Bugün 3 video olsun. Bu kısmı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.